Uzun bekleyiş sonunda sona eriyor. Tinder üç Cuma günü geliyor. Bu bölümde çok özel konuklar var. Tinder üç bölüm fenomenler özel sizinle birlikte Cuma günü kaçırmayın. Ulan be saça!
Herkese günaydın. Ee, akşam yayında harika konuklarımız var. Enes Batur, Baturay Anar, Mervan Tepelioğlu ve Vales'le beraber oyun oynayacağız. Hepinizi yayına beklerim. Yayın saat sekizde.